Önce siz görürsünüz. Hakemlerimizin yapmış olduğu değerlendirme sonucu müsabakayı 3-0 skorla kazanan Kırmızı köşe Sercan Koç.
İyi akşamlar diliyorum. Öncelikle böyle bir organizasyona bizi ikna eden arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Federasyon başkanıma Samsun'u tercih ettikleri için milli mücadelenin başkenti Samsun'umuzda sizlere ağırlamaktan büyük şeref ve gurur duyuyorum. Ben arkadaşlarım bu organizasyonu yapmak için ilk geldiklerinde bu kadar büyük bir seyirci kitlesinin ve bu kadar uluslararası anlamda takipçisi olduğuna inanın pek ihtimal vermiyordum. Ama bugün bu salonu gördüğümüzde doğru bir iş yaptığımıza, doğru bir organizasyona, spor organizasyonuna katkı verdiğimizi görmüş olmaktayız. Bunun için emeği geçen başta federasyonumuzun çok kıymetli başkanı, Samsun'umuzdaki temsilcilerimiz ve bugün bu salonu varlıklarıyla şereflendiren bütün protokol ve sponsorlarına ve ayrıca salonu dolduran çok kıymetli hanımefendilere, beyefendilere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Karadeniz'de önemli bölge Samsun, Trabzon, bunlar önemli faaliyet yapan illerden. Tabii Samsun sadece organizasyonda değil, milli sporcu çıkarmada, Türkiye şampiyonalarına katılımda her zaman aktif, sürekli faaliyete katılan bir il. Burada il temsilcimiz Özgür Arlı'nın şu anda düzenlediği bu organizasyon belki de pandemiden sonra yılın en iyi organizasyonlardan biri. Birini Adana'da yaptık. İkincisini burada Özgür Arlı organizasyonda burada oluyor.
Çok muhteşem bir organizasyon, güzel seyirci, ortam profesyonel. İnşallah temennimiz bunun gibi organizasyonların tüm bölgelerde yavaş yavaş yayılması.
İran, Azerbaycan, Tayland'dan gelen sporcularla karşılaşacaklar. Bir Özgür Arlı organizasyonu. Dolayısıyla katkılarından dolayı hem Özgür Bey'e hem de Tekkeköy Belediyesi'ne, İlk Adım Belediyesi'ne ve tüm sponsorlara teşekkür ediyoruz. Türk sporunun ileriye gitmesi için daha fazla sponsora ihtiyacımız var. Dolayısıyla Samsunlu gençlerin, Türk sporcularının daha fazla ilerlemesi için daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Kesinlikle bunu mükemmel atlatırsak ikinci organizasyonda bombalar, sürprizler sizlerle olacak.
Biraz önce izlediğimiz maçlar alt maçlarımız ve şimdi üst maçlarımız çıkacak. Biraz öncekiler güzeldi. Şimdi dövüşecek olan sporcularımız şahane olacak. Yani böyle bir güzel organizasyona biz hayalle başladık. Hayalimiz gerçek oldu ve bizim bu hayalimizi gerçekleştiren belediyelerimize ve sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İzlemede kalın bizi. Harika şeyler çıkacak, harika şeyler olacak.